Webtekno'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Merdan'la yepyeni bir mutfak videosuna da hoş geldiniz. Bu videomuzda bir kez daha mutfak teknolojilerine giriş yapıyoruz ve böyle deyince tabii ki akla ilk gelen markalardan birisi Beko. Elimizde de Beko'nun geleceği, hatta beş on adım sonrasını bugünden düşündüğü çok güzel bir ürün var. FitFry teknolojisine sahip Beko Ankastre buhar destekli fırın bu videoda konuğumuz olacak ve bütün yeteneklerine şimdi biraz daha yakından bakacağız. Bu videoda FitFry teknolojisine sahip Beko Ankastre buhar destekli fırının özelliklerini anlatırken bir yandan da yaptığımız yemeklerle size deneyimi de aktarmaya çalışacağım. Bunun için de elimizde bir kase dondurulmuş patates var, kızartma yapacağız bununla. Onun dışında sebzelerimiz var, kabak, havuç, kırmızı ve yeşil biber olarak ve bir de tavuk kanat ve küçük butlarımız var. Bakalım çıtır çıtır olacak mı? Öncelikle FitFry teknolojisinin mantığını kısaca bir açıklayayım arkadaşlar. FitFry özelliği yiyeceklerin hacim kaybını engelleyerek pişmesini sağlıyor. Beko Ankastre fırınların yenilenen fan sistemi ve iç tasarımı sayesinde de sıcak hava fırınınızın içinde kusursuz bir şekilde dağılıyor. Hem daha homojen bir pişirme sağlıyor hem de işte pişti mi falan diye fırınınızın kapağını açıp bakmak zorunda kalmıyorsunuz. Bu sayede ekstra enerji de harcamamış oluyorsunuz. Böylelikle dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık, sağlıklı kızartmalar yapmanızı sağlıyor. Öncelikle bir dış görünüşünden başlayalım isterseniz, çünkü bu tarz ürünleri alırken ister istemez böyle mutfağımıza da uysun, yakışsın istiyoruz. Burada da elimizde gerçekten tasarım olarak güzel bir ürün var. Pişirme fonksiyonları gayet büyük ve rahat görünüyor. Burada saati, süreyi, işte pişirme derecesini ve diğer hatırlatmaları yapan dijital bir ekran var. Örneğin bir bütün tavuk pişirdiğinizde fırında genellikle kurur. Bunu önlemek için tavuğu fırına yerleştiriyorsunuz ve ilk pişirme ile birlikte çıtır bir kabuk bağlatıyorsunuz. on dördüncü dakikaya geldiğimizde normalde bu şekilde duracak olan tanka basıyoruz ve suyu içeri vermiş oluyoruz. Bu sayede oluşan buharla birlikte pişen yiyeceğin nemli kalmasını sağlamış oluyorsunuz. Bu durumda kurutmadan ve yumuşak pişirmesine neden olacaktır. Ayrıca buz çözme, sıcak tutma ve düşük sıcaklıkta pişirme gibi on beş farklı pişirme fonksiyonu bulunuyor. Geçelim şimdi FitFry teknolojisine sahip Beko Ankastre buhar destekli fırının içine. Öncelikle burada çift katlı bir cam olduğunu belirteyim. Hem parmak izi bırakmıyor hem de ısıyı hissetmiyorsunuz. Ve bu camların kilidini açıp çıkarabiliyor, yıkayıp kolayca temizleyebiliyorsunuz. İç tarafına geldiğimizde ise şöyle üç adet tepsi var elimizde. Bir adet FitFry tepsisi ve standart bir de derin tepsimiz var. Teleskopik ray sistemi sayesinde tepsiniz raylar üzerinde daha kolay kayıyor, dengede kalıyor ve yemeğinizi fırından tek elle alabiliyorsunuz. İç hacmi ise gayet geniş gerçekten ama böyle genişliği görünce daha fazla enerji yakacağını düşünmeyin. Çünkü ürün A plus plus enerji seviyesiyle oldukça düşük enerji tüketiyor. Hatta porsiyon, yani yemek yapacağınız kişi sayısı arttıkça tasarruf ettiğiniz enerji miktarı da artıyor. Yemek yaparken karıştırmanıza gerek kalmadığı ve kapak açmadan kızardığı için de ekstra bir enerjiye ihtiyaç olmuyor. Ve fırının kapağını açıp tepsiyi yer değiştirme gibi işlemler yapmadığınız için ilave ve efor da sarf etmemiş oluyorsunuz. Şimdi bence yeterince anlattım. O yüzden gelin bu anlatıma devam ederken Bir yandan da güzel bir yemek yapalım size. Burada FitFry pişirme özelliğini kullanacağım. Bu sayede az önce de anlattığım gibi dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık olacak şekilde pişecek. iki yüz yirmi derecede yirmi ila kırk dakika arasında durması gerekiyor. Yarım saat dursun, orta yolu bulalım. Fırının arka duvarında bulunan fan sayesinde sıcak hava yiyeceklerin etrafında eşit bir şekilde dolaşıyor ve hem homojen pişmesini hem de çıtır çıtır olmasını sağlıyor. Patatesimiz için de bu özel FitFry paslanmaz çelik tepsiyi kullanacağım. O yüzden yaklaşık yarım saat bekliyoruz. Tavuklarımız pişiyor. Sonra tekrar burada buluşuyoruz. Evet, süremiz doldu arkadaşlar. Bakalım. Oh, tavuklarımız da valla mis gibi koktu. Tavuklarımız ne durumda? Az sonra tadımını yapacağız. Şimdilik bir kenara koyuyorum. Çünkü patateslerimizi fırına verme zamanı. Onun için de yine borcamımızdaki patatesleri şöyle bir buraya koydum. Patatesler için de yine bu özel FitFry paslanmaz çelik tepsiyi kullanacağım. Hem tepsinin delikli olması hem de fırının arka tarafındaki fan sayesinde sıcak hava yiyeceklerin etrafında eşit bir şekilde dolaşacak. Patatesimi fırına veriyorum. Bu arada alan geniş olduğu için istersem aynı anda farklı ürünlerde kızartabiliyorum. Ama patates kızartma konusunda yeterli karşılığı verecektir diye düşünüyorum. O yüzden bizim için yeterli. Yine FitFry modunu kullanacağım. iki yüz yirmi derecede on beş yirmi beş dakika yeterli. yirmi dakika olsun. Ortasını bulalım. Müsaadenizle şu tavuğu bir tatmak istiyorum. Ama görünümü gayet sulu sulu duruyor. Böyle kurumuş gibi durmuyor açıkçası. Lezzeti gayet iyi ve içi de iyi bir şekilde pişmiş. Valla ben beğendim. Şimdi biz bunu ofisçe bir gömelim. Patatesler piştikten sonra tekrar gelelim. Şimdi patatesleri beklerken size bir et probundan bahsetmek istiyorum. Bu probu et yemeği pişirirken hassas pişirme yapmak için kullanıyoruz. Uzun ince olan uç kısmını ete saplıyorsunuz. Diğer kısmı ise fırının sol tarafındaki duvarında yer alan o yuvaya sokuyorsunuz. Burada FitFry etinizin iç sıcaklığını ölçerek istediğiniz lezzet kıvamına geldiğinde pişirmeyi sonlandırıyor. Sıcaklığı da ekranda gösteriyor. Patateslerimizi de fırından alma vakti geldi. Oo. Şöyle bir alalım. Oo. Evet, şimdi patatesimizi tadacağız arkadaşlar ama şöyle güzelce sebzelerimizi de dizdik. Hazırladık sizin için. Hemen onu bir fırına veriyorum. Yine FitFry tepsimizi kullanıyorum bunun için. Aynı modu seçtim. iki yüz yirmi derecede yirmi yirmi beş arasında bir dakika gösteriyordu. yirmi dakika bizim için yeterli olacak. Hemen pişmeyi başlattım ve müsaadenizle bir patatesin tadına bakacağım. Ketçapımızla, mayonezimizle. Güzel.
Bayağı çıtır çıtır ses geliyor mu? Evet, kızartma performansının da çok çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Mamicim şöyle sana vereyim, size afiyet olsun diyorum. Şimdi sebzelerimizi beklerken ben FitFry'ın en etkileyici bulduğum özelliğini anlatmak istiyorum size. Burada AutoBake adında bir özellik bulunuyor. Bu mod hamur işinin içindeki nemi algılayıp pişirmeyi otomatik olarak sonlandıran bir sensör. Yani diyelim ki bir hamur işi yapıyorsunuz. Pişirme sırasında hem fonksiyonu hem de pişirme süresini otomatik olarak ayarlıyor. Nem seviyesini sensörlerle tespit ederek pişirme süresini yine otomatik olarak değiştiriyor. Ve hamur işiniz uygun kıvama geldiğinde de pişirmeyi sonlandırıyor. Bu gerçekten bence en etkileyici özelliklerinden birisi. Şimdi sebzelerin de pişmesini bekleyelim. Ondan sonra tekrar burada buluşalım. Evet, sebzeler için de süremiz doldu arkadaşlar. Hemen şöyle bir fırından alalım. Güzelce bir görelim. Tam benim sevdiğim kıvam olmuş ha. Böyle renk geçişleri falan güzel duruyor. Şu şekilde kendimce bir öğrenci tipi bir tabak hazırladım. Yoğurtla daha iyi gider diye. Bayağı iyi olmuş. Kabağın içi yumuşacık olmuş. Şöyle bakın, dokunduğum anda direkt dağılıyor zaten. Gerçekten yumuşacık olmuş. Hatta yani bir beş dakika daha az bile tutabilirmişim, öyle söyleyeyim. Bence gayet iyi bir durumda şu an. <laughs> Alamıyorum ama. Şimdi yemeğimizi yedik, doyduk ama video burada bitmedi. Neden? Çünkü şimdi geçiyoruz temizliğe. Öncelikle kullandığımız FitFry tepsisini bulaşık makinesine koyarak da rahatça yıkayabiliyorsunuz. Fırın tarafına geçtiğimizde ise camların çift kat olduğunu ve çıkarılabildiğini söylemiştim. Bunları yıkayabiliyorsunuz. Aynı zamanda parmak izi tutmadığını tekrar hatırlatayım. Fırının iç tarafına geldiğimizde ise katalitik yüzey kaplaması ile görüntü kirliliğine ve kötü kokulara neden olan yağ artıklarını temizleyerek sizi zahmetli bir temizlikten kurtarmış oluyor. Ayrıca buharlı temizleme modu sayesinde de yirmi dakika gibi bir sürede çok hızlı temizlik yapabiliyorsunuz. Bunun için fırının ısısını yüz dereceye getiriyoruz ve su haznesini tamamen dolduruyoruz. Ve temizliğimiz gerçekleşmiş oluyor. Fırının iç emaye kaplaması özel bir kaplama olduğu için kolay ve hızlıca temizlik yapılabiliyor. Ve kolay kolay da kir yapışıp kalmıyor. Anlayacağınız kuruma, yanma, yakma gibi dertleriniz olmadan homojen dağılan sıcaklıkla hem lezzetli hem temiz hem de sağlıklı yemekler pişirebileceğiniz FitFry teknolojisine sahip Beko Ankastre buhar destekli fırın tüm arayışlarınızı karşılayabilecek güzel bir ürün. Eğer siz de bu ürünü satın almak ya da daha detaylı bilgiye ulaşmak isterseniz açıklamaya sizin için bıraktığımız linke tıklayabilirsiniz. Onun dışında ürünle ilgili bir sorunuz ya da görüşleriniz varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomuz sizin için faydalı olduysa beğenip kanalımıza abone olursanız da çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.